Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars 11.500 kupa oldum. Ve Brawl Pass 10 olacağız sizlerle birlikte. Şunu daha da kazanayım. Şu bu arada ne çıkarttım ben? Başladık. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ana ölmedi. Kontrol etme çok zor lan. Al şunu, al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Şunu kullansam ben kullandım. Ya hak. Yeniyoruz tamam. Beni düşünmedin herhalde. O buradan denesem hadi buradan deniyorum ben. Ben çok zormuş. Ya şunu al ya. Asisti ben yaptım ve evet kazandık. Belli zaten. Evet. Evet arkadaşlar mega kutu açıyoruz. Evet açıyorum. Açıyorum, açtım. 5 yazdı. Yani 5. Bu arada arkadaşlar 11.500 kupa oldum söylemiştim.
Bende Tara yok, Jin yok, Max yok, Mr. P yok, Byron yok, Spike yok, Crow yok, Leon yok, Sandy yok, Amber yok, Lou yok. Zaten bu olmaz. Brawl Pass almam lazım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.